Ve geldik 3S'imize. Umarım böyle tilt edici takımlar gelmez de rahat bir oyun çıkartırız. Tek şut dedi. Diyen kim? Yanımdaki arkadaş. Okey. Çünkü bazen arkada doğan da veya sağda... Dur bakayım. Tamam. Ben dedim öyle dediğine göre yüksek ihtimal herhalde arkamızda olması lazım. Adam daha yeni doğuyormuş. Yerini göremedik. Salaydın keşke onu dostum ya. Bunu salmak zorundayım. Atlamayacağım. Adamı bozduk ama yapacak bir şey kalmadı. Riske girip girmeme konusunda çok kararsız kaldım ama şurada dedim ki hani bir umut belki şey yaparım. Son anda biraz daha yukarı kaldırıp vurdu. Karşıda S1 SSL olarak bitirmiş yer kırıcı mı artık parçalayıcı mı? Bir arkadaşımız var. Onlar da pek önemli değil bu arada. Ama hani ikili girdikleri için smurf olma ihtimalleri var. Sadece o bakımdan değerlendiriyorum. Şöyle bir yapalım. Güzel. Fena değil. Çok bankliyorlar ileri. Biri de çok önde duruyor bu adamların. Bu bizim bayağı bir avantajımız aslında. Oğlum adam nasıl patlamıyor lan? Biz olsak 80 kere patlarız anasını satayım. Bu maçta biraz defansif kalmam gerekiyor. Çünkü çok fazla topu bankliyorlar yani ileri doğru. Orada bana vurmasaydı güzel işler yapabilirdim. Hani çok sert ileri top atıyorlar. Demek istediğim şu. Şu yüksek ihtimal zaten adam 900 zaman var. Tahminimce smart'tır. Hani şu toplarda ben değil başka biri arkada olsa yüksek yüksek ihtimal tutamaz diye düşünüyorum. Çünkü bu elolarda biliyorsunuz hani sert gelen toplara ne kadar ne işler yapıyorlar tartışmaya çok açık. Oo, yakındı. Ama yapacak bir şey yok. Agresif yapmak zorundayız. Boostumuz yok. Bizimkileri salmamız gerekiyor. Şöyle sağa doğru atalım. Güzel. Bir fake atalım. Yemedi.
Umarım sert vurursunuz diyeceğim ama bırakacağım bunu. Bıraktığım halde geldi bana vurdu. O da enteresan bir durum oldu. Çıkacaktım ama şöyle bir ortaya doğru gitsin. Bir orta daha deneyeyim dedim ama adam geri dönmüş. <laughs> Orada geri dönmek yerine topu takip etseydi yüksek ihtimal boş kalan topa vurup gol atacaktı. Bu toptan cacık olmaz ama niye atlıyorlar anlamış değilim. Şöyle vursam bu da olmayacak. Çok hızlı gittiğim için vuramadık ona. Buna şöyle dokunalım. 13 boostum var. En fazla pas çıkartabilirim. Bunu yedik diye düşünüyorum. Karşıda bir tane Smurf var haliyle. Yani karşıdaki skordan da anlayacağınız üzere. Bizim takımdaki arkadaşlarımız da skor olarak baktığınızda çok faydalı arkadaşlarımız olduğu için. Ya yanımda şöyle mesela size örnek vereyim. Yanımda bir tane düzgün oynayan bir arkadaşım olsa gerçekten çok ciddi smurflanabilir. Ama tek başınıza girip de iki adam hiçbir şey yapamıyorsa o zaman işte Smurf'ta bir tık sıkıntı oluyor. Şimdi o adam bir adamıyla bakın oynuyor. Diğer adam hiçbir şey yapmamasına rağmen her türlü şeyi yapabiliyorlar, karşılıklı olarak anlaşabiliyorlar. Ama benim anlaşabileceğim kimse olmadığından kaynaklı. Hani iyi bir oyuncu da olsam ne olursa olsun takım mı takip edeyim, defans mı yapmaya çalışayım, pozisyon mu keseyim? Hani oyunumu ortaya koyamıyorum haliyle. Ve benim toplarımı takip edemiyorlar, hiçbir şey yapamıyorlar. Yani sadece şu an top çeviriyoruz yani. Top çıkartmaya çalışıyorum. Yaptığım tek şey bu şu an. Çünkü yani orta açamıyorlar, adam geçemiyorlar. Hiçbir şey yok. İleri top atsam bir faydası yok. Yani bu oyun <laughs> yani skor tablosunda gördüğünüz üzere pek değişmeyecek bir durum.
Aşağı doğru insek şöyle. Yani şu golü de atsak artık pek bir anlamı olacak mı bilmiyorum ama. Ay ay ay. Vallahi şu 3S'te tek oynamak ve oynayan arkadaşlarıma gerçekten birçok videomda da söylediğim gibi Allah sabır versin. Tek başınıza, yani benim ligim yüksek olmasına rağmen şu eloda benim canım çıkıyor yani. Şu adamlarla oynadığım için. Yani sizi düşünemiyorum. Hani benim oynayışımı görüyorsunuz, yapabildiğim şeyleri görüyorsunuz. Adam zaten bak S1 Grand Şampiyon ifadesi var ve herif bu ligde oynuyor. Yani çok çok enteresan bir durum. Bu da ayrı bir konu. Gelmiş bunu Smurf diyor. Bu adamın şanslı maçına denk gelmiş. Bu adamlar bana denk gelmiş olsaydı bunların içinden geçmiş olmuş olurduk. Ama işte bu oyundaki benim en büyük talihsizliğim ve şanssızlığım her zaman yani karşıya bir Smurf. Yani şöyle de bir durum var. Bana iki tane adam gelse benim boostlamaya çalışan adam veya şey adamım harbiden orijinal geri zekalı oluyor. Yani biri birini boostlamaya çalışıyor ama kimsenin kimseye hayrı olmuyor. Genelde öyle oluyor. Tamamen ondan kaynaklı. Yapacak bir şey yok. Hani bu maçlar zaten yani şu an sezon 2'nin ve sezon 1'in en büyük problemleri Smurf'ların çok çok fazla olması. Eğer ki Smurf'lar bu kadar fazla olmasa emin olun yani ne sizin oyununuzda çok sıkıntılar olur ne hani bizim oyunlarımızda. Ya biz bile yukarıki liglerde bunlardan kaynaklı bayağı sıkıntı çekiyoruz. Adam girmiş hani 2000 1900 M var. Smurf hesabında gelmiş şampiyon 2 şampiyon 3 arkadaşını taşımaya çalışıyor. Şimdi sen iyi oynuyorsun ama yanında tek girdiğin zaman adamın elosu yüksek ve oyunu gerçekten çok hızlı ve çok seri iyi bir oyun çıkartman lazım. Hani böyle buradaki oyunlara da benzemiyor yani yukarıki lig eloları. O yüzden aşırı aşırı sıkıntılı durumlar var. Salalım. Bu da 5 saniye geçmeden gene standart bir gol yedik ve enteresandır bir gol attık. Bakayım. Evet, bu arkadaş double'a gittiğine bakarsak kötü bir arkadaş değil. İyi. Takımımızda bir tane iyi bir oyuncu olduğunu görmüş olduk. O beni birazcık rahatlattı şu an. Şunu da ben alayım. Keser mi? Kesti. Arkada adamımız var mı? Var. Ben biraz dikkatli oynayacağım. Şimdi bunda da adam kesecektir yüksek yüksek ihtimal. Hemen düzgün pozisyon almam lazım. Değerlerse sıkıntı. Tahmin ettim aslında, dedim ki değemeyecekler yüksek ihtimal. Ama ikisi de atlayıp ikisi de dedim. Hani en azından biri değer. İkisi atlayıp ikisi de değmedi adamların.
Çok enteresan bir gol oldu. Sanırım bam güm oynamak lazım ya. Yani bilmiyorum. Ben biraz daha böyle hep team play, rotasyon vesaire oynuyorum ama hani lig böyle oldukça sanırım biraz şey de yapmak lazım. Şuna ben bir daha vuracağım ki şu adam vuramasın diye. Bu double'ı güzel yaparsa gol olabilir ya da aha, vur ona. Helal. Adama gerçekten hani dedim üzerine vurayım şey yapayım. Kaleyi çünkü tutturamazdım. Çok hızlı sekti birden. Adam çataldan aldı yani. İyi güzel. Bizim oyuncular fena değil. Biraz ortada bir oyun gidecek bu. Hatta yani talihsizlik olmasa bence yeneriz diye bile düşünüyorum bu maçı rahatlıkla. Çünkü bizim oyuncuların hani oyun tarzı birazcık belli oluyor. Kötü adam değiller. Karşı da kötü değil bu arada. Burada ben kötü çıktım. Şu çapraz toplardan her zaman nefret etmişimdir. Oo. Yakındı o da. Ama hani şanssızlık olmasa bu maçı ben rahat alacağımızı düşünüyorum yani şahsen. Böyle bir keselim. Boost'um çok olmadığı için fazla yüklenmedim. Biraz daha temkinli oynuyorum. Ah, tam hapşırdım. Güzel. Şimdi bazen de hani dediğim gibi gelen adamlardan da oyunu yorumlayabiliyoruz artık. Hani o kadar çok oyun deneyimimiz oldu ki. Hani şimdi bizdeki adamların ikisi de güzel. Birinin daha hani ilk golünde fark ettim sağlam oyuncu olduğunu, ikincisinin direkt refleksinden fark ettim. Hani şanssızlık, talihsizlik olmasa ve ben de saçma uçuşlar yapmazsam az önceki gibi herhangi bir sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum şahsen. Gerçi yediğimiz hani ilk gol kick-off'tan yedik. İkinci golde adamlar hani ikisi birden çıktılar. Dedim ki en azından bir tanesi vurur hani topa. Double'a gidemeyeceğiz çünkü şey kalmadı. Boost kalmadı. Hani yediğimiz iki gole bakarsanız ikisi de resmen bayağı büyük bir şansla yenilen goller. Böyle bir yapalım. Okey. Arkamda adam olduğu için rahatım. Şu boost'u ben alırsam sıkıntı yok. En kötü önüme almaya çalışacaktım. Adam blok koydu sadece. Şimdi şurada bir dikkat edeyim diyeceğim de şuna sanırım çıkmam gerekecek. Güzel. Şimdi o top sekecek ama şu boost'u almam gerekiyor. Şöyle pas vereceğiz. Hatta ben en arkadakini atayım mantığındaydım da bizim adam çok yakın durdu orada. Şaka yapıyorsun. Ben kesin vuracaktır diye bekledim yani orada.
Şöyle bir dokunabilir miyiz? Yok, olmadı. Hızlı dönelim her ihtimale karşı. Şundan bir şey olmaz. Şundan da olmaz. Güzel bir bloktu. Şuna bir bakalım. Bizim adamımız oradaydı. Adamımın da nereye gittiğini ve rotasyonu nereye yaptığını çok iyi takip ettiğim için bu bir tık sıkıntı çünkü çok fazla yukarıdan geliyor. Ve adamlara pas olarak attık. Onu kesmeye çalışacağız diye. Şu boost'u bir alalım. Rotasyona dönelim. Adamlarımız da atağa çıksın. Şöyle 50'ye girmemle gerekiyor. Ama tabii çok kötü dezavantajlı çıktık. Bundan bir şey olmaz çünkü adamların üçü de oradaydı. Üçünü de gördük. Şöyle biraz artistik deneyelim. Diyeceğim de çok çabuk aşağı düştüm ya. Bak adam orada benim önde olduğumu görüp topa bile dalmadı. Bu çok güzel bir şey. Yani görerek oynayan bir arkadaş. Sanırım gol mü? Aynen. Yani biraz ortada gibi ama maçın sonucu belli hani benim nebzimde. Çünkü bizim oyuncuların kalitesi de biraz belli olduğu için karşı takımın hani büyük bir şansa ihtiyacı olacak. Neden çıkmadın? İyi dedik, övdük. Ondan sonra böyle mi yapacaktık? <laughs> Tam gidecektim. Orada bizim adama çarptım değil mi? Aynen rotasyon dönüşünde herif direkt önüme geldiği için o topa çıkamadım. Geç kaldık. Şöyle birlikte vuralım. Ben de hafiften dokunayım ona. Şimdi süre az kaldı zaten. Biraz daha defansif ve dikkatli ve ileriye böyle atış şeklinde oynarsak süre geçecektir. Yani biz banklemek dediğimiz hani ileri top atma taktiğiyle çat küt çat küt ileri doğru atacaksınız topu. GG. Zaten bizde otomatik yazıyor. Yani böyle düzgün bir takım geldiği zaman sıkıntı yok. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer ki az önceki ya bir önceki oynadığımız maçta yanıma bu adamlar gelmiş olsaydı yüksek yüksek ihtimal o maçı kaybetmezdik. Çünkü yanımızdaki adamlar gerçekten çok pasif kalmışlardı. Çok hani bir şey yapamamışlardı. Bu onların suçu da değil bu arada. Çünkü karşıda Smurf vardı. Ama bu maçtaki yanımda oynayan adamlar hani Smurf'a karşı bile dayanıklı olabilecek ve hani bizim de biraz hype'layabileceğimiz bir oyundu. Bu oyun hani fazla hype'lamama gerek kalmadı yani. Bizim takım zaten canavar gibi oynadığı için hafif normal ortada bir oyun geçirerek bile adamlar gayet 10 numara oyun çıkardılar. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar hafta sonu dediğim gibi cumartesi günü yani saat 2'de çekilişimiz var. Hepinizi bekliyoruz. Aynı zamanda Discord kanalımıza da bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.